Bu arada bu şampiyon var ya. Bu şampiyon tamamen free L P çarı ya.
Warwick mi?
He. Düzgün oynarsın ama.
Öyle. Niye ben kötü mü oynuyorum?
Sen bok gibi oynuyorsun.
Kes yalan.
O neydi ya?
Hadi.
Eyvahlar olsun, benim ormanıma niye totem atılmadı? Lan oğlum lan! Ya!
Orospu çocukları!
Abicim ya. Oğlum harbi kolay çar da yani Riven yüzünde ölüyorum ikidir ya.
Abi!
Anasının amı.
beş kişiler. Şöyle üstüne koşayım ya. Abi ne bu ya? Bu Riven ne ya? Riven sal be. üç kere öldüm, üçü de Riven yüzünden ya.
Çocuğu buraya gel. Ananı sikeyim senin ki sen öldün amına koyayım ben çünkü.
Şurada şurada. Şu.
Ölüm çocuğu.
Takımda Warwick olduğunu unutuyor ya.
<laughs>
Hani
Orospu çocuğu. <laughs> Hala
<laughs> Viego'ya sövüyor ya bir de. Ulan aklını çalıştırsa ben yerini söyleyeceğim zaten adamın.
Adama üç level diff atmışım amına koyayım.
Viego burada. Abi kaçamazsın, kaçamazsın. Oyun alan geldim.
Sen cidden beni keseceğini düşünüyor musun ya? Çünkü çok ananı sikim kesti. Dümdüz yürüdü lan.
Tamam ben neyi kovalıyorsun ya?
Hepsi bana gelecek.
Yani saçma bir hata yaptı. Şimdi Atakan'ı alacağız mesela.
Her şeyi yedim anasını bacısını sikeyim ya.
Oha bu çar nasıl koşuyor şu an? Tuttum tuttum.
Başka yolu yok.
Barona girelim. Baron baron. Oğlum niye girdi o ya? Burası Diana'ya yazan bir yer ya. Viego'dan harbi nefret ediyorsunuz oğlum, o neymiş la?
Versin orospu çocuğu.
Mel, Mel sıçrattı la.
O kadar hesapladım ne yaptım.
Atlıyorum ya kafasına. Oo, bitti. G G V P.
Ezvin diyebilir miyiz?
Ben de dedim sana free L P çarı demedim mi? Düzgün oynarsan diye.
Bak bak izle bak.
Ama ben sana dedim bak.
Dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Oğlum maçın başında leş gibi oynadım kanka.
Maçın başında leş gibi oynamadım. Viego early'de güçlü güçlenmiş. Ben geri düştüğüm için.
Leş gibi oynadım maç.
Adam benim redimle kuşumu almış. Sen hiçbir şey yapmıyorsun lan. Totem motem atar insan.
Bana ne, ne yap?
Belki ben de giderim adamın şeyine girerim. Redine girerim.
Ya
Hiç düşünmüyorsun.
ben o kendi çalma bile bir tane totem attım.
Lan niye niye işte.
Atmam.
Ya malsın.